Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Adam babasının ölüm haberini aldığında yıllardır içinde biriken tüm duyguların aynı anda bir girdap gibi döndüğünü hissetti. Ancak bu girdap ne derin bir acıyı ne de bir pişmanlığı içeriyordu. Daha çok öfke, kırgınlık ve bir nebze rahatlamanın karmaşık bir birleşimiydi. Telefonda annesinin ağlamaklı sesini duyarken onun için hiçbir şey söylemek ya da teselli etmek istemediğini fark etti. Bu duruma alışmıştı. Adam her zaman annesiyle babasının arasında duran bir gölge gibi hissetmişti. Annesi babasının otoritesine boyun eğmiş, onun karşısında hep sessiz kalmış bir kadındı. Babası ise adamın hayatındaki en büyük sorunun kaynağıydı. Adam telefonu kapattıktan sonra odasının köşesine çekildi. Elindeki kahve fincanını saatlerce hiç yudumlamadan tutarak pencereden dışarıyı izledi. Çocukken babasının yanında hissettiği ezilmişlik duygusu zihninde yeniden canlanmıştı. Adamın hatıraları, babasının tokatlarının yankıları ve keskin sözlerinin gölgesinde şekillenmişti. Babası onun varlığını bir yük gibi görmüş, yaptığı her hatayı büyüterek bir utanca dönüştürmüştü ve bu anılar adamın zihninden hiç silinmemişti. Cenaze günü gelip çattığında adam kendisini istemediği bir törende buldu. Hastane morguna adım attığında içerideki soğuk hava ve steril kokular adamın daha önce hiç yaşamadığı bir huzursuzluk hissettirdi. Morgun duvarlarına çarpan sessizlik adamın içinde patlamaya hazır bir volkan gibi biriken duygularını iyice gün yüzüne çıkardı. İnsanlar sessizce sıralanmış, babasının hatırasına saygı göstermek için oradaydı. Adam onların neden orada olduğunu anlayamıyordu. Babasının çevresinde saygı gören bir iş adamı olarak tanındığını biliyordu ama onun gerçek yüzünü sadece ailesi görmüştü. Teneşir üzerindeki bedene yaklaştığında babasının yüzüne bir kez daha bakma cesareti buldu. Babasının yüzü ölü olmasına rağmen o eski otoriter ifadeyi hala taşıyordu. Kaşları çatık, dudakları sıkıca kapalıydı. Ölüm bile onun karakterindeki o baskın ve soğuk duruşu silememiş gibiydi. Adam bu görüntüyü uzun süre incelemeye dayanamadı ve başını yana çevirdi. Ama bir şey onu tekrar bakmaya zorladı. Çocukken o yüz ne zaman karşısına çıksa korku ve endişe hissederdi. O an o korkunun yerine başka bir şeyin geçtiğini fark etti. Kırgınlık. Adam derin bir nefes aldı. İnsanlar ona bakıyordu ama o bunu umursamıyordu. Herkes onun babasının sadık oğlu olarak bu vedayı hüzünle gerçekleştireceğini düşünüyordu. Oysa adamın içinde biriken öfke patlamak üzereydi ve o öfkeyi bastırmak için bir sebep görmüyordu. Babasına doğru eğildi, bir süre yüzüne baktı. Sonra hiçbir şey düşünmeden içinde biriken tüm nefretin dışa vurumuyla babasının yüzüne tükürdü. Sessizlik odayı bir sis gibi sardı. Herkes şok içinde dona kalmıştı. Bazıları kınayan fısıltılarla tepki verdi, bazıları ise bir adım geriye çekildi. Annesi başını önüne eğerek gözyaşlarını tutmaya çalıştı. Oda derin bir ağırlıkla dolmuştu. Ama adam hiçbir şey söylemeden yerinde durdu. Tükürük onun içindeki duyguların bir yansımasıydı. Babasının otoritesine karşı attığı en büyük adım belki de ilk gerçek başkaldırısıydı. Ve sonra bir şey oldu. Teneşir üzerindeki beden kıpırdadı. Babasının gözleri yavaşça aralandı. Adam gördüğü şey karşısında geri çekildi. Çığlıklar odada yankılandı. İnsanlar korkuyla birbirlerine sarıldı ya da dua etmeye başladı. Adam ise olduğu yerde donup kalmıştı. Babasının gözleri doğrudan onun gözlerine bakıyordu. Dudakları zorla da olsa aralandı ve kısık bir sesle konuşmaya başladı. Adam, bu kadar öfkeyle nasıl yaşıyorsun? Adam şaşkınlığını üzerinden atarak bağırmaya başladı. Bunu bana sen yaptın, hayatımı mahvettin, çocukluğumu aldın, beni bir hiç gibi hissettirdin. Şimdi mi konuşuyorsun? Sen, sen asla bir baba olmadın. Babası hafif bir gülümsemeyle karşılık verdi. Haklısın, dedi. Sana ne sevgimi gösterebildim ne de babalığımı yapabildim. Ama beni zincirleyen bu öfkeni de görebiliyorum. Adam, öfke yalnızca seni esir eder. Beni bağışlamadan kendi yolunu bulamazsın. Adam gözyaşları içinde ne yapacağını bilemez haldeydi. İçindeki karmaşık duygular babasının sözleriyle daha da güçlenmişti. Ama aynı zamanda bir şeyler değişmeye başlamıştı. Babasının gözleri yavaşça kapandı ve beden tekrar hareketsiz hale geldi. Bu sefer sonsuza dek. Odanın içinde derin bir sessizlik hakimdi. İnsanlar az önce olanları hala anlamaya çalışıyordu. Adam ise bir köşeye çekildi ve derin nefesler alarak sakinleşmeye çalıştı. O an babasının söylediklerinin anlamını kavramaya başladı. Onu affetmek, geçmişin yüklerini sırtından atmak demekti ve belki de bu adamın kendisi için yapabileceği en büyük iyilikti. Cenaze töreni sona erdiğinde adam dışarı çıktı. Hava soğuk ama açıktı. Gökyüzüne baktı ve derin bir nefes aldı. İçinde ilk kez bir hafiflik hissetti. Geçmişin gölgelerinden sıyrılmak kolay olmayacaktı ama ilk adımı atmıştı. O gün sadece babasına değil, hayatını kontrol eden öfkesine de veda etmişti. Adam yıllar boyunca bu anı tekrar tekrar düşündü. Yüzüne tükürdüğü o an bir başkaldırıdan çok daha fazlasıydı. O an özgürlüğünün başlangıcıydı. Babasının hayaleti artık onu kontrol etmiyordu. Öfke insanı içten içe kemiren bir duygudur. Kimi zaman haklı bir isyanın sonucu olsa da uzun süre taşındığında sahibine zarar verir. Adamın babasına olan öfkesi onun hayatındaki her ilişkisine ve her kararına gölge düşürmüştü. Babasına karşı hissettiği nefret aslında kendisini bir tür tutsaklığa sürüklemişti. Çünkü geçmişte yaşadığı acılara takılı kalmak geleceğini gölgeliyordu. Hikayenin bize anlattığı en önemli şeylerden biri de affetmenin gücüdür. Affetmek sadece karşımızdaki Kişiyi serbest bırakmak anlamına gelmez. Daha da önemlisi, affetmek kendimizi geçmişin zincirlerinden kurtarmaktır. Adamın babasına duyduğu öfke onun üzerinde bir yük haline gelmişti. Ancak babasıyla yüzleştiği o an bu yükten kurtulma fırsatı buldu. Affetmek adama içsel bir özgürlük sundu. Bu hikaye duygularımızla yüzleşmenin önemini de vurgular. Adam yıllar boyunca hissettiklerini bastırmış, acısını ve öfkesini dile getirememişti. Ancak bastırılan her duygu bir noktada patlak verir. Adamın babasına karşı hissettiği öfkeyi dışa vurması onun için bir dönüm noktasıydı. Bu yüzleşme içindeki tüm yükleri serbest bırakmasına ve gerçek bir huzura ulaşmasına olanak tanıdı. Sevgi ve şefkatin eksikliği ise hikayenin bir başka önemli temasıdır. Adamın babası ona sevgisini asla göstermemiş, sadece eleştirilerle onun ruhunu yaralamıştı. İnsanlar sevgiyle büyüyerek güçlenir. Sevginin eksik olduğu bir ortamda büyümek, kişinin ruhunda derin izler bırakabilir. Bu hikaye, sevdiklerimize sevgimizi ifade etmenin ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyor. Son olarak bu hikaye bize geçmişi kabul etmenin ve onunla barışmanın ne kadar önemli olduğunu gösterir. Geçmişte yaşananları değiştiremeyiz. Ancak onlarla yüzleşebilir ve kendimize bir gelecek inşa edebiliriz. Adamın babasına veda etmesi sadece bir insanın ölümüne değil, kendi içindeki karanlığa da bir vedaydı. Bu veda ile birlikte geçmişin gölgelerinden sıyrılıp kendi yolunu bulmaya başladı. Adamın hikayesi hepimize geçmişin yüklerinden nasıl kurtulacağımızı, affetmenin ve yüzleşmenin hayatımızda nasıl bir değişim yaratabileceğini öğretir. Hayat kırgınlıklarla değil, barış ve özgürlükle daha anlamlı hale gelir.